Arkadaşlar videomuz başlıyor.
Who wants some TNT?
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bakın size şöyle karakterlerimizi gösterelim hemen. Brawl Stars'ta birkaç arkadaşımızı çağırıverelim. Bunlardan Frank'i çağıralım. Hangisi kabul ederse. Arkadaşlar yorumlar yazın hangi karakterle ne zaman video atayım, ne zaman yapayım onu bunu.
Mine!
Hayalet modunda neyle oynayalım? Görev olan Tara'yla mı oynasak? Ne Tara diyeyim? Her arkadaşlar bugün girdik. Arkadaşlar inşallah hayır olmaz. Hadi be 7 10 kişi maç 10 kişi maç yapacağız. 9 kişi girer 10'a 10. 10'a 10 kapışacağız arkadaşlar.
Let's get this party started.
Arkadaşlar 10'a 10 da bakın. Şöyle zaten oynayalım. İkisi de bilmiyorum. Arkadaşlar bu en sevmediğim mod. Tamam arkadaşlar. Buna sakın girmeyin ha. Hayalet modunda tekrar tekrar canını çıkıyor. Mantıksız değil mi? Ha, öyle mi? Arkadaşlar yolda çıkışmadık mı? Allah'ını seviyorsanız. Hayalet modu
Let's rock.
Arkadaşlar bundan.
Give me a beat.
Arkadaşlar en son çıkarttığımız karakteri gösterelim. B. Bu karakteri alalım mı dersiniz? Bu karakter güzele benziyor ya. Hadi bismillah hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar bu modda bu çok güzel bir karakter. Arkadaşlar eğer bu karakter alan ve bu modu bu yani bu şey varsa bu harita varsa bunu oynamasını tercih ederim. Arkadaşlar çok güzel bir harita çünkü bak. Bakın arkadaşlar bu karakterin böyle attı mı ultisi çok güzel. Bak bu gibi de aynı şey gibi daha güzel bir karakter. Arkadaşlar maalesef ona para yatıramayacağız. Ondan üzülmeyin işte. Arkadaşlar kendimiz istemiyoruz. Arkadaşlar biz galiba yeniyoruz. Ana 17'ye 11 oldu hadi. Arkadaşlar ultimiz dolduğu için bak ultimizi şuraya hemen atıverelim. Şuraya at. Küfür etme. Bak ulti çalan hiçbir adam yok mu? Ulti çalındı ve öldü. Ultimiz dolmuş mu bir bakalım.
I've got a short fuse.
Yok.
Arkadaşlar bu arada ben sevdiğim şey adam öldürmek amacıyla oynuyorsunuz. Şöyle diyebilirsin, adam öldürdükçe size puan gelebiliyor diyebiliriz. Arkadaşlar yakında galiba bir Erdem diye benim bir arkadaşım var. Bizim grubumuz. Bu kanala abone olduğu için teşekkür ediyoruz. Ve bu kanaldaki yeni videolar abone olmasını bekliyoruz. Arkadaşlar bununla da oynayabiliriz. Yorumlar yazın. Sonra oynayalım mı tek başıma aynı. Ya da kuzenimle mi oynayayım? Hangisiyle oynayayım? Yorumlara yazın. İkisiyle de oynayabilirim. İlla onlarla oynadığım yok. İkisi de oynayabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi bomba. Arkadaşlar arkadaşlar. İyi, çok pis yeniyoruz adamları. Arkadaşlar kanala geliyor mu onu da bilmiyorum da yani. Arkadaşlar demişim bakayım. Ondan böyle bir şey demiş. Neyse abi şakayı bırakalım. Abi şakayı çok pis bırakalım hatta. İyi bir pro oynama vaktimiz geldi abi bizim. Abi ben şöyle çekiver şunu. Çekemedik, oyun ettim. Tabii ki de kazandık. Şimdi iş. İyi geliyor. İyi geliyor. Pro aldık mı Roman geliyor. Ona crew var ama bak. Abi şimdi kostümlerimizi hemen bir gösterelim baştan. Paramızın kostümü var. Mavi. Sonra bunun kostümü var.
Watch out, here I come. <laughs>
Beyaz.
This one's on the house. Awfully sorry.
Kostüm var. Barley'imiz. Barley ile o en iyi karakterler. Yani Ender olmasına rağmen dur bir dakika bir saniye o Ender mi? Yok o daha iyi de bundan. Bunun ultisinde çabuk indiği için yani bunki daha çabuk indiği için bu adamlar daha çok etki ediyor diyebiliriz. Arkadaşlar böyle benim birkaç tane daha kanalım var. Pardon, benim bir tane daha mı kanalım vardı? Arkadaşlar galiba bu benim ilk kanalım, bir tane ikinci kanalım diye hatırlıyorum ama ilk kanalım da olabilir. Ben hemen bakıvereyim. Eğer bu birinci kanalımsa arkadaşlar hemen ben yani ona göre durumu bildiririm. Arkadaşlar bak bunun ultisini sevdiğim şey şu. Ultisini de atıyor ya. Eğer onun altında adam kalırsa kurtulması imkansız. Her yere gidince arkadaşlar bir sıkıntı ses geldi. Çok mu bekledik ya? Birkaç ara verelim mi? Arkadaşlar az sonra geri geleceğiz. Birkaç tane ara vereceğim ben ya. Sonra çekerim, devam edelim. Bakın ben pişiyorum abi. Bakın nereden bileyim ben. Arkadaşlar şu maç için bir ara verelim. Arkadaşlar şu maç için bir ara verelim.
Arkadaşlar şu maç anda ara verelim de. Maç az kalmış galiba, onlar yeniyor aynen. Onlar bize fark ediyor. Onlar bize kuyruğunu sıkıyor. Arkadaşlar bazı böyle gerçek hayatta mesela benim bir tane kardeşim var, Mert, 1,5 yaşında. Ondan evde videolar çekebiliriz güzel, dışarıda anneannemlerin orada falan güzel videolar çekebiliriz arkadaşlar. O yüzden yani kanalımıza abone olursanız size güzel videolar gelebilir. Şöyle bazı şöyle videolar gelebilir. Güzel böyle kumda oynamak falan falan böyle gerçek hayat. Dağda arkadaşlar böyle biz dağda çıkıp oynayabiliriz. Arkadaşlar galiba ara verme zamanımız geldi. Az sonra bir daha geleceğim sizin. Bye bye. Arkadaşlar şu anda videoyu bitirmiyorum. Durduruyorum. Az sonra bir daha gireriz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar aramış bitti. Arkadaşlar ara bitmiş bitince yani videoyu hemen kapatmayı verin. Kapatmayı verin. Arkadaşlar hemen buradan karakterlerimizi bir tane ses verelim. Orada onunla oynayıverelim işte. Kolay. Arkadaşlar harita kurayım hadi. Bakın şu haritamıza bakalım hadi. Nereden bakılıyor? Haritamıza bakalım. Arkadaşlar bu arada ana bu niye böyle? Kayıt mı etmemişim? Bilmiyorum arkadaşlar işte her neyse. Harita kurmayacağız bu sefer. Aynen çıkalım. Çıkmasana. Oyna. Tamam. Arkadaşlar sıktık. Bakın Frank'i arkadaşımıza bakın. Uy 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 laflarla bakayım çocuk var arkadaşlar. Arkadaşlar video bitsin mi? Dur bir tane de onu verelim işte ya. Çıkırmıyorum arkadaşlar. Savaş topu. Savaş topu güzel. <laughs> Arkadaşlar istiyorsanız susabil on uğradığımın küfür etmiş olabilirim arkadaşlar. Bu kanalda bazenleri küfür edebilirim işte. Ağzımdan kaçabilir. Ama yine de yani küfür işte diyebiliriz aynen arkadaşlar. Küfür. Bir kere ilk videomuz olduğu için daha alışamadım. Nasıl konuşacağımı diyeceğimi alışamadığım için arkadaşlar biraz küfür etmiş olabilirim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar bir insan bile gol attı. El Primo geliyor. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oha. Hemen. Hani gole. Girsin. Giremedi be. Arkadaşlar top kaleye mi girecek? Hadi bul. Sen onu bilemem. Sen bir vur. Ondan. Orası çok pis karıştı arkadaşlar. İnternet yok. Of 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 of. Arkadaşlar şu anda 0-0 durum. İnşallah saniye bitmez. Top bende arkadaşlar. Gole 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 gidiyoruz. Gole gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Gole gole gidemiyoruz. Gole gidemiyoruz. Alıp hemen ileri atıverelim. Şöyle arkadaşlar ondan da kurtulabilirsek. Arkadaşlar Tara kötü karakter ha. Güzel diye çıkartamadım. Arkadaşlar kostümleri siz almamayı deneyin bence yani. Çok elmas istiyor ya hepsi. Hepsi 1000 elmas eder. Hepsi çok pahalı elmas. Bu arada arkadaşlar sonra El Primo bende, El Primo bende, El Primo bende. Tara bende, Tara bende. Tara zaten ben olduğum için ondan bende, ondan bende, ondan bende, ondan bende. Yallah, yallah. Arkadaşlar yeni videolar gelmek için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bay bay. Arkadaşlar bir şey deniyorum. Bay bay. Ve görüşürüz. Din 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 din. Tamam iyi, bay bay.